Soğuk ki. Biliyor musun kar yağacakmış bugün. Ben öğrendim. Bunu hemen giyelim altımıza da sizi çok güzel yere götüreceğim.
Cidden mi?
Hadi de.
Tamam.
Tamam mı aşkım? Aferin.
Kidzania.
Kidzania. Bak Lina biliyor Kidzania'ya gideceğini.
Çaya. Çaya.
Evet, Kidzania.
Ben çaya biliyorum.
Evet. Polis mi olacaksınız, itfaiyeci mi? Ha?
Polis.
Polis. Lina sen?
İtfaiyeci.
İtfaiyeci. Miroş da ne olsun?
Diskoya. Ben diskoya gideceğim.
Polis. Diskoya da gideriz.
Polis. Polis.
Polis olacaksın, tamam. Bakayım.
Ya yine ben de beni bilmiyorum.
Hoppa. Giyinelim. Dağıtlı gideceğiz Mira. Dağıtlı gideceğiz.
Ben kendime çanta hazırlayıp geleceğim.
Hadi çantalarınızı hazırlayın, gidiyoruz.
Ben de. Ben de.
Aferin Mira'ya. Çok güzel oldu Mira'ya. Hoppa. Ay Mira. Hoppa. Çok güzel oldun ya. Çok tombiş oldun ha.